Bakın Resulullah Aleyhisselam'ın ibadetine bir bakın. Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor bize. Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Kâne yakûmu minel leyli. Allah Resulü geceleri namaz kılardı. Hatta tetefettara kademâhu. Ayakları yarılıncaya kadar. Ayakta o kadar uzun duruyordu ki ayakları yarılıncaya kadar namaz kılıyordu. Kıyamda duruyordu, kıyamda. Sahabilerden biri diyor ki bir gün yanında kaldım Efendimizin, gece ibadetini birlikte yapalım diye. Efendimiz gece uyandı, abdest aldı, ben de aldım. Namaza durdu, ben de arkasında durdum. Fatiha'yı bitirdi, Bakara suresine başladı. Bakara suresine başladı. Ben dedim ki Bakara'nın yarısına gelince bitirir. Bakara bitti. Tamamı bitti. Biliyorsunuz değil mi? Kur'an'da en uzun sure Bakara suresi. Onu bitirdi. Ben dedim ki bitirince rükûya gider. Ali İmran'a başladı. Dedim ki Ali İmran'dan da birkaç ayet okur, rükûya gider. Ali İmran da bitti. Dedim ki Ali İmran bitince rükûya gider. Dedi ki Nisa'ya girdi. Ben dayanamadım, az daha oturacaktım. Ta Enam'a kadar okudu. Bir rekatta bu. Bir rekatta. Namazda ellerin niye bağlandığını hiç merak ettiniz mi? Ellerimizi niye bağlıyoruz biz böyle? Hanefiler böyle, Şafiler böyle, fark etmez. Niye bağladığımızı hiç merak ettiniz mi? Hazreti Ayşe diyor ki o kadar çok uzun ayakta duruyordu ki elleri salık olunca bir 5 dakika, sadece 5 dakika. Bugün deneyin, evde namaz kılmayın. Şöyle ellerinizi salıp 5 dakika bir bekleyin. Bakın elleriniz ne olacak? Artık kan toplandığı için Resulullah Aleyhisselam ellerini toplarmış. Bu yüzden sünnet namazda böyle el bağlamak. Ama senin benim kıldığım namaz gibi değil o. İşte Ayşe annemiz diyor ki Efendimiz namaz kılardı gece ayakları çatlayıncaya kadar. Fekultu lehu, ben de ona dedim ki, üzüldü Hazreti Ayşe kan aktığını görünce, ayağından kan aktığını görünce demiş ki lime tesna'u haza ya Resulallah ve kad gafarallahu leke ma kaddeme min zenbike ve ma teahhar. Niye böyle yapıyorsun ey Allah'ın Resulü? Allah senin geçmiş, gelecek bütün günahlarını affetmedi mi ya? Sen niye kendini bu kadar paralıyorsun? Dedi üzüntüsünden. Allah benim geçmiş gelecek günahlarımı affetse var ya, daha herhalde ben alnımı secdeye koymam herhalde rahatlıktan. Biz böyleyiz beyler. Allah bize cehennemle korkutmasaydı hiçbirimiz bugün burada olmazdık.
Biz Allah rızasına daha kavuşamadık. Cehennem korkumuzdan yahut da cennet arzumuzdan buradayız. Ama Allah Resulüne bakın. Ayakları patlayıncaya kadar namaz kıldı. Karısının yapma kendini bu kadar, sen affedildin deyince o da dedi ki efela uhibbe en ekune abden şekura. Ey Ayşe, tamam doğru dedin ama peki ben şükreden bir kul olmayayım mı? Madem Allah benim bütün günahımı affetti, ben Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı dedi. Biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Kulluk noktasında ne kadar geriyiz şimdi siz düşünün. Birazcık namazı uzatsa İmam Efendi, öksürükler başlıyor saflarda. Hoca kürsüde biraz kelamı uzatsa, ıksırmalar tıksırmalar başlıyor. Bir de tabii siz şimdi hepiniz bana bakıyorsunuz. Ben hepinizi görüyorum. Tek tek de seçerim elhamdülillah, gözlerim iyi. Şöyle yapıyor dinleyen. Hocaya bakarak yapıyor tabii. Bu demek şu. Hadi artık yani. Yeter. Neden yeter? Kahveye gidecek ya. Kahveye gidecek, yarım bıraktı oyunu. Ya da akşam dizi seyredecek. Ya demiyor ki 5 dakikada uzatsa şu hoca. Ne güzel olacak. Ama 90 dakika maç bitiyor. 1,5 saat. Deli işi ya. Deli işi. 1,5 saat maç bitiyor. Ah hakem bir de 5 dakika uzattı mı? Oh be ne güzel 5 dakika daha. O da yetmiyor. Üstüne spor yorumları 2,5 saat. Ama hocaya gelince çok uzatma hocaya. Bak bizim peygamberimiz böyle ibadet ederken biz dinimize ne kadar vakit ayırıyoruz? Allah kusurumuzu eksiğimizi affetsin.